Merhabalar sevgili güzel ruhlar. Nasılsınız? Umuyorum herkes çok iyidir. Şöyle bir kamera açımı ayarlayayım. Evet, bugün güzel bir aşk açılımı yapmak istiyorum. Biraz ilişkilere odaklandığımız, güncel enerjilere odaklandığımız bir açılım olacak. Tabii aslında güncel enerjileri çok fazla e, keskin bir çizgiyle geçmişten ayıramıyoruz. Çünkü geçmişte yaşanılanlar bugüne illaki yansıyor. E, dolayısıyla bir biraz böyle ilişkileriniz üzerinde ya da aşk hayatınız üzerinde bir durum değerlendirmesi gibi de olabilir bu açılım. Açılımın sonunda melek mesajları açacağım. Onu da e, kaçırmamanızı öneririm. Eğer aklınızda bir soru varsa, bir niyet, bir dilek varsa e, onları şimdiden hazırlayabilirsiniz. Evet, ben hemen kartlarımı açmak istiyorum. Aklınızda spesifik birisi vardır diye düşünüyorum bu açılımı izliyorsanız. Şu anda o kişiye odaklanabilirsiniz. Aşk hayatınızla ilgili size yardımcı olacak mesajları çağırıyorum. Şöyle açık koymak istedim. Bir kart daha alacağım. Aa, buraya iki tane gelmiş. Şöyle yapalım. Evet, kamerada da görünebilmesi adına düzenliyorum. Aşk hayatınızla ilgili kolektifte güncel enerjiler neler? Hangi mesajlar gizli? Bunlara biraz bakalım.
Evet. Şimdi öncelikle tabii ki de böyle duygusal bir taraftan açıldı kartlar. Şöyle görüyorum, duygularınızla ilgili özellikle kendi içinizde de bir takım karmaşıklıklar, karışıklıklar yaşıyor olabilirsiniz. Sizi aydınlatan, sizin için gerçekten böyle büyük bir neşe kaynağı, enerji kaynağı olan birisi var gibi görüyorum aslında ama bu kişi zaman zaman belki sizi üzüyor. Belki zaman zaman sizi hani yaptığınız bir şeylere pişman ediyor da böyle hissettiğiniz hislere bile pişman ediyor olabilir ama e, güzel zamanlarda da o kadar çok aslında o kişi için şükrediyorsunuz ki e, biraz sizi böyle e, indiren, çıkaran, karıştıran bir kişi var gibi görüyorum. Özellikle duygusal e, hayatınız üzerinde çok etkisi olan birisi bu kişi. Ve çok yeni bir enerji gibi gelmedi bana. E, kolektifte e, bu çoğunlukta böyle süre gelen bir e, ilişki olarak görüyorum. İlişki derken belki bazılarınız platonik olarak da hisler besliyor olabilir. İlla ki çok büyük bu ilişkiler yaşayıp bitirmiş olmanıza gerek yok. Ee, ama hani böyle bir süredir kalbinizde, gönlünüzde olan bir kişi ile alakalı e, hislerinizin buraya yansıdığını düşünüyorum. E, bir yandan çok özgür bir ruhsunuz ve e, bu özgür ruhunuzu ilişkilerinizde, aşk hayatınızda göstermek istiyorsunuz. Fakat e, belki de bu seçtiğiniz kişi yüzünden tam olarak bu yönünüzü gösterememiş olabilirsiniz. Ya da e, bir tık böyle değiştiğinizi, belki ona ayak uydurmaya çalıştığınızı ya da onu beklerken, onu isterken, onu izlerken hatta birazcık kendinizden ödün verdiğinizi görüyor olabilirsiniz. Bu da sizi böyle düşündürüyor diye görüyorum. Ama bu beklediğiniz kişi ile alakalı olarak şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani e, hayal ettiğiniz bir şey var ve bu hayal ettiğiniz şey özellikle bir e, iletişim ile birlikte önünüze gelebilir. Yani bu kişinin size bir adım atmasını bekliyor olabilirsiniz. Bir konuda bir e, açıklama yapmasını, belki bir ilanı aşk etmesini ya da özür dilemesini bekliyor olabilirsiniz. Bir böyle ondan gelecek olan bir adım görüyorum ben. E, fakat istediğiniz noktaya tam olarak gelebilmeniz bir tık zaman alabilir. E, çok net gibi gelip E, ardını biraz daha yavaş getirebilir bu kişi. Bu konuda biraz temkinli olmanızı öneririm. Yani e, çok güzel bir adım görebilirsiniz ve siz e, bu güzel gördüğünüz adımla birlikte tamamen yelkenleri suya indirip ya da böyle e, aa, tamam hani oldu artık bu saatten sonra hiçbir şey olmaz e, diye tamamen düşünürseniz belki bir tık hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. O yüzden karşıdaki kişi e, biraz böyle yavaş yavaş hareket edecek. Yavaş yavaş sindire sindire ilerleyecek bir kişi olarak görüyorum. E, fakat ondaki kararlılığı da görüyorum. Bu birazcık böyle aslında e, gelecek enerjisi gibi ama çok böyle uzak bir gelecekte değil. E, bu kişi sizi düşünüyor. Yani sizin e, onu düşünmeye harcadığınız mesai kadar e, belki değildir ama bu kişi sizi düşünüyor. Özellikle böyle platoniklerin çok e, enerjisini hissettim bu açılımda. E, o da sizi düşünüyor diyebilirim. O da sizi değerlendiriyor. Hatta o da sizin hakkınızda böyle bir kararlılık süreci içerisine girmiş ve giriyor. Ee, burada gördüğüm adım ya da bir iletişim olarak gördüm ben bunu. Ee, o iletişimin içerisinde sizin beklediğiniz şey gerçekleşebilir. Çünkü burada hayallerinizin manifest etmesini görüyorum. Ee, dolayısıyla eğer platonikler bir adım bekliyorsa, bir itiraf bekliyorsa e, bunu alabilir. Ama mesela karşıdaki kişi bir rengini belli edip e, onun sonrasında bir tık daha böyle yavaş davranabilir bir şeyleri netleştirmek için. O konuda e, dikkat edin diyeceğim. Birazcık karşı taraftan çok büyük adımlar görmedikçe siz de çok büyük adımlar atmayın diyebilirim burada. E, çünkü hani sonrasında pişmanlık gelebilir. Biraz daha sindire sindire ilerlemek istiyor gibi bu kişi. Daha çok tabii platoniklerin tarafından hissettiğim için o şekilde yorumladım ama iletişimsizseniz, bir ex partner için, küs olduğunuz birisi için ya da hayatınızdaki insandan bir adım bekliyorsanız yine sizin için de aynı şeyler geçerli. Burada bir diğer nokta birazcık böyle daha aktifleşe, aktifleşmesini istiyorsunuz ilişkinizin, aranızdaki durumların ve buna zemin hazırlayacak bazı fırsatlar çıkacak karşınıza. Özellikle iletişim anlamında anlaşmazlıklar yaşayanlar için, çekişmeler yaşayanlar için biraz daha böyle aksiyonlu bir sürece girebilirsiniz. Çözmeniz gereken şeyleri çözmek için harekete geçeceğinizi görüyorum. Ve e, zaten Siz bu kişiyle olan ilişkinizde hani çok onun enerjisinden çok ilham alıyorsunuz ve e, daha böyle olumlu enerjiler hissetmeye yatkınsınız. E, bu tabii bu sevgiden, e, duygulardan, hislerden kaynaklı. Yani o bir şey istediğinde evet deme eğiliminde olabilirsiniz. E, biraz daha onunla bazı hayalleriniz gerçekleşsin istiyorsunuz ki e, ya zaten burada da o gerçekleşen hayaller var. Ama burada da direkt olarak o hayallerin gerçekleşmesini görüyorum. E, şunu düşünmenizi isterim. Çünkü bu hayal herkes için farklı bir anlama geliyor olabilir. Siz e, spesifik düşündüğünüz o kişiyle ilgili ne hayal ediyorsunuz? Aklınızda ne var? O ya da ona yakın bir takım gelişmeler e, aslında onun zihninde şu anda dönüyor. Yani sizin istediğiniz şeyi aslında şu o anda, e, o şu anda e, yapmayı düşünüyor. Çünkü ne dedik? Biraz daha anın enerjisini okuyacağız dedik. Ve e, hani şöyle bir şey de vardır ya, sizin düşündüğünüz kişi aslında sizi düşünüyordur. Öyle bir teori var. E, burada da ben şunu görüyorum. Sizin e, yapmasını istediğiniz şeyi o şu anda yapmayı düşünüyor. E, ve bununla ilgili bir böyle karar sürecinde. E, burada yani biraz böyle sorumluluklarla alakalı onun bir takım problemleri olabileceğini görüyorum. Ya da hani belki o kadar çok sorumluluğu varken hani böyle bir e, bir bir şey daha eklemek istemiyor o yüklerine gibi. Fakat bu tamamıyla da kapıları kapatmış gibi bir enerji değil. Sadece birazcık harekete ihtiyaç var. Ee, özellikle ilişkisi birazcık yorulmuş olanlar, tıkanmış olanlar, ağır enerji altında olanlar için e, bir tık böyle e, aranızdaki enerjileri hafifletmeye çalışın diyebilirim. E, aktiviteli, hareket edeceğiniz, e, hani böyle yürüyüş olur, ne bileyim spor olur, e, o tarz buluşmalar yapabilirsiniz bu kişiyle birlikte. Çünkü hareket görüyorum. Yani böyle bir enerji değişimiyle birlikte gelecek aranızdaki o enerjinin de değişimi. Ve özellikle hani böyle bir takım karar süreçlerinden de geçiyorsanız, bunu biraz daha ciddi ilişkiler için söylüyorum. Ve sizin istediğiniz bir şeyi karşı taraf çok kabul etmiyorsa, onu biraz daha böyle ikna etmek için böyle yürüyüş yaptığınız görüşmeler, konuşmalar olabilir.
Ee, karşıdaki insanın duygularını merak ediyorsanız eğer, bu kişi duygularından emin ve e, size karşı hisleri olduğunu söylüyor burada. Çok sizi güçlü görüyor. E, sizi çok aslında e, etkili görüyor kendi üzerinde. Sizin şefkatinizi görmüş birisi. E, ama aynı zamanda sizi güçlü de, cesaretli de gören birisi. Sükunetinizi gören birisi. E, dolayısıyla kendi duygularından da emin olduğu müddetçe size aslında çok böyle adaletsizlik yapmak istemediğini söylüyor burada. O dengeyi kurmak istiyor ama kendisi üzerinde bir takım karmalar var belli ki. Ve bu karmaları e, bir şekilde yani ya hani nasıl söyleyeyim, ya atmak istiyor ya dengelemek istiyor. Bir şekilde onların farkında ve o neden sonuç ilişkilerini kuruyor, hayatında yaşadığı şeyler, e, sebepler, sonuçlar. E, yine de böyle bir bütün olarak size baktığında bir şeyler hissettiğini görüyorum ben. Ve bu kişinin e, işte ilişki durumunuza göre dediğim gibi e, hoşlantı olabilir, sevgi olabilir, aşk olabilir, belki bazıları için aşk acısı olabilir. Çünkü e, iletişim olmayanlar, küs olanlar, ayrı olanlar arasında bunu aşk acısı olarak da yorumlayabilirim. Ee, yine de bir şeyleri hemen çözmek konusunda bir tık tereddütlü. Ee, yani eğer gelecekle ilgili bir şey söyle derseniz, e, şu da söylediğimi tekrar ederim. Yani bir adım atılabilir ya da bir böyle iletişim kurulabilir ya da bir konuşma yapılabilir aranızda. E, fakat bu süreç bir tık böyle zamana yayılabilir, bir tık böyle uzun uzun ilerleyebilir, yavaş yavaş ilerleyebilir. Kendi gücünüzün farkında olmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Ve e, aslında bu insan üzerinde gücünüz var, bu insan üzerinde etkiniz var. E, belki siz e, çok daha fazlasını istiyorsunuz, çok daha fazlasını bekliyorsunuz ya da siz farklı noktalara odaklanıyorsunuz ve onun üzerindeki etkinizin çok farkında olmayabilirsiniz. E, ama gücünün farkına var dedi kart. Peki, evet, buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umuyorum ki yararlı olmuştur. Şimdi bir de abonelerime özel melek mesajları açmak istiyorum.
Hemen iki tane objemi şöyle çıkarayım. Bir tane böyle yuvarlak bir nazar boncuğum var arkadaşlar. Bir tane de balığım var. Bunlar için birer tane melek kartı seçeceğim. Birisi böyle gelmek istedi, gelsin bakalım. Bu da gelmek istedi. Evet, bir ve iki. İkisi için farklı farklı niyet de alabilirsiniz. Direkt gelen mesajı kabul de edebilirsiniz. Birinciyi açalım bakalım. Affet dedi. Ve bu kart gerçekten böyle gelmek istedi. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurluğunu, huzurunu yaşa. Affet. Bu kartı seçenler olumlama cümlesi olarak aşağıya yorumlara affediyorum. Affetmenin hafifliğini, huzurlu, huzurunu yaşıyorum yazabilirler. Affetmeleri gereken konu belki buradaki o spesifik insan için olabilir, gönlünüzdeki o kişi için olabilir, onunla alakalı bir şey olabilir. Ya da e, kendi hayatınızda size yük olan e, başka bir konuyla alakalı olabilir. Bu affetmek konusunu çok işledik, çok anlattım. O yüzden e, tekrar tekrar dinleyenler için e, sıkıcı olmasın. E, tekrardan üstünden geçmeyeceğim ama eğer e, kanalımı yeni gördüyseniz, yeni keşfettiyseniz e, kanalımdaki açılımların çoğu yüzde doksan dokuzu zamansız açılımdır. E, geçmiş videoları izleyebilirsiniz. Oralarda aradaki rehberliklerimi görebilirsiniz arkadaşlar. İkinci balık için olan karta bakalım ne mesajı gelmiş. Başardın diyor. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin parıl parıl zirvenin tadını çıkar. Ne güzel mesajlar geldi. Evet. İkinci kartı seçenler de aşağıya yorumlara artık zirvedeyim, her şey geride kaldı, başardım diyebilir. Bunu yazarken e, isterseniz ilişkinize niyet edin, isterseniz kariyerinize niyet edin. E, ne geçiyorsa gönlünüzden ona niyet ederek bu cümleyi yazabilirsiniz yorumlara. Biz bu cümleleri olumlama cümleleri olarak yorumlara yazıyoruz. Yazmak çok kuvvetli, çok etkili. Eğer böyle bir günlük tutuyorsanız, bir defter tutuyorsanız, size verdiğim günlük olumlamalardan, e, olumlamalarla uyumlanıyorsanız oralara da yazabilirsiniz. E, çok hoşunuza giden, sizinle çok uyumlanan e, olumlamalar olursa da onları gün içinde sürekli tekrarlayabilirsiniz. Pozitif enerji çemberi oluşturmak için e, e, çevrenizde ve o güzel enerjileri kendinize çekmek için sevgili güzel ruhlar.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kıymetli vakti benimle geçirdiğiniz için çok mutluyum. Sizin de hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basabilir. Daha fazlası için abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Kanalımızın katıl butonu da aktiftir. Oraya da göz atabilirsiniz. Birinci seviyemiz ekstra videolar, ekstra tarot okumaları, ritüeller, spiritüel sohbetleri içeriyor. İkinci seviyemiz ise tatlı, tatlı ruhlar seviyesi. Hem birinci seviyenin içeriklerine ulaşım sağlıyor hem de tarot öğrenme e, videolarına, öğretici tarot videolarına e, ev sahipliği yapıyor diyeyim. E, ikinci seviye alırsanız bütün hepsine ulaşabilirsiniz. Özel danışmanlık için Instagram'dan bana ulaşıp bilgi ve randevu alabilirsiniz. Sizi çok sevdiğimi unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.